Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Feray Aytekin Aydoğan.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Sizinle sık sık bir araya gelmek durumundayız. Tabii ki söyledikleriniz, söyleyecekleriniz çok önemli ama belli ki eğitim konusu hala böyle yazboz tahtası gibi, ne yapıldığı belli değil. Dün akşam yapılan açıklama gece yarısı bir şekilde gönül alınma eylemiyle düzeltilmeye çalışılıyor. Bir sınav tarihi belirleniyor, geriye çekiliyor. O insanlar kendilerini 50 güne alıştırmış durumdayken bir anda 40 gün kaldığını ya da 30 gün kaldığını düşününce bir anda kim bilir nasıl bir ruhsal duruma geçiyorlar öğrenciler ve veliler. Tabii işin ruhsal kısmını biz birazdan konuşacağız Burhanettin Kaya ile psikiyatr. Ama sizinle bu durum nasıl düzelecek acaba? Yani ne söylemeli bilmiyorum. Buyurun söyleyin siz.
Aslında dün gece <clears throat> geç saatte bir açıklama yapma ihtiyacı hissetmeleri de yapılan yanlışlığın itirafı aynı zamanda.
Tabii. Evet, evet.
Öğrenciler, gençler aslında günlerdir sesini duyurmaya çalışıyor, günlerdir hashtag eylemleri düzenliyor. Tarihin öne alınmamasıyla ilgili sizin de paylaştığınız gibi milyonlarca tweet atıldı. Biz Eğitim Sen olarak yine günlerdir salgın tehlikesinin geçtiğinin bilim insanları tarafından bilimsel verilerle açıklanmadan sınavların yapılmasının doğru olmadığını, uzaktan eğitimde çok ciddi eşitsizlikler yaşandığını, sınava hazırlanan öğrencilerimiz açısından bu eşitsizliklerin daha da derin olduğunu ve uzaktan eğitime tüm öğrencilerin eşit bir şekilde ulaşabilmesine ilişkin gerekli önlemler alınmadan, yol haritası açıklanmadan sınavların yapılmaması ve kesinlikle tarihin öne alınmamasına ilişkin de defalarca uyarılar yaptık.
Evet.
Ama gördük ki öğrencilerimizin geleceğinden, öğrencilerimizin yaşam hakkından, öğrencilerimizin taleplerinden daha önemli olanın, daha öncelikli olanın ekonomi olduğunu gördük. Turizm şirketleri olduğunu gördük, sermaye grupları olduğunu gördük. Gerçekten izah edilemez bir durum.
Evet.
Bu kadar milyonlarca gencin sesinin duyulmaması ve aynı zamanda bu sınavların milyonlarca öğrencinin tüm geleceğini de aynı zamanda değiştirecek, etkileyecek sınavlar olmasına rağmen böyle bir adım atılması gerçekten kabul edilemez. Bu açıklama kesinlikle değiştirilmek zorunda. Salgın tehlikesinin geçtiği, tamamen ortadan kalktığı, bilimsel verilerle ancak açıklandığı zaman sınav yapılmalı ve yine sınava hazırlanan öğrencilerimiz özellikle özel okullarla kamu okulları arasında, kamu okullarının olanak farklılıkları nedeniyle kendi arasında, kırsal kesimde yaşayan öğrencilerimizle kentlerde yaşayan öğrencilerimiz arasında çok ciddi uzaktan eğitime ulaşmada eşitsizlikler var. Milli Eğitim Bakanlığı bu eşitsizlikleri gideren bir çalışma yapmak zorundadır. Mesele tek başına sadece tarih meselesi değildir. Milli Eğitim Bakanı da ifade ettiği gibi kendi okullarında sınava girecek olmaları birincisi yeni bir uygulama değil. İkincisi sadece oturma düzeniyle, sadece kendi okullarında sınava girme ve maske dağıtımıyla salgın riskinin yayılımı önlenemez, engellenemez bir yol haritası açıklamak zorunda Milli Eğitim Bakanlığı. Aynı zamanda da olağan dışı bir dönemden geçiyoruz. Olağan dışı bir dönemde olağan ölçme değerlendirme araçları kullanılamaz. Bilim insanlarıyla, eğitimcilerle birlikte bir kurul oluşturulmalı ve bu kurul sınavlardaki soru sayılarından soruların içeriklerine, soruların zorluk derecelerine, yine soruların değerlendirilmesine kadar yeni bir çalışma yapmak zorundadır. Hiçbir şey öğrencilerimizin, çocuklarımızın bugününden ve geleceğinden önemli değildir. Gerçekten ve gerçekten bu kararı alanlar hangi bilimsel veriler üzerinden, öğrencilerimizin hangi eğitim hakkını gözeterek bu kararı almışlardır açıklamak zorundadırlar. Tüm bu önlemlere ilişkin bir planlama yapılması gerekiyor.
Peki,
Ve sene 4+4'ün 8. yılı, o 4+4 çıktığında da eleştirilerimizi iletmiştik.
evet.
Bu sene sınava girecek öğrenci sayımız %50 artacak ve var olan durumda bile geçmiş yıllarda okul sayısı yetersizliği nedeniyle, okul türü yetersizliği nedeniyle 1,5 milyona yakın öğrencimiz örgün eğitim dışına çıktı. Yüz binlerce öğrencimiz özel okullara mecbur bırakıldı ya da istemedikleri okul türlerine gitmek zorunda kaldılar ve istemedikleri okul türüne gittiklerinde de devamsızlık oranı çok yüksek olduğu için fiilen eğitimden kopmuş oluyorlar. Bir yıldır çağrı yapıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuya ilişkin de hala bir yol haritası açıklamadı. Şunu söylemiştik, Eğitim Sen olarak Milli Eğitim Bakanlığı verileri üzerinden yaptığımız çalışmada Türkiye'nin her yerinde seçmen tercihi ne olursa olsun öğrencilerimizin birincil tercihinin akademik liseler olduğunu ve bu noktada okullaşma politikası uygulaması gerektiğini, tercih edilmeyen okul türlerinin akademik liselere dönüştürülmesine ilişkin uyarılarımızı defalarca yaptık. Kontenjanların akademik liselerde arttırılmasına ilişkin de defalarca uyarılarımızı yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı bütün olasılıkları, salgın yayılım riski başta olmak üzere tarihi kesinlikle değiştirmek zorundalar. Bir planlama, bir yol haritası açıklamak zorunda. Öğrencilerimizin bugünü, geleceği, eğitim hakkı turizm şirketlerinin karından üstündür. Asıl olan öğrencilerimizin üstün yararıdır.
Türkiye'de genelde bu eğitim konusu maalesef hem bütçe olarak zaten sizler de defalarca belki dile getiriyorsunuz. Bütçe konusunda en az bütçeye sahip olan bakanlıklardan birisidir her zaman Milli Eğitim Bakanlığı. Aynı zamanda da çocukların bu geleceğine yönelik, daha doğrusu Türkiye'nin geleceğine yönelik bu yatırım her seferinde dediğiniz gibi turizmden ya da diğer ekonomik konulardan gerisinde gelir her zaman. Şimdi Ortada bir karar var. Haziran ayında yapılacak olan sınavlardan söz ediyorum. Sonuçta Cumhurbaşkanı söylediğine göre saat 03.53'te attığı bu tweette duyurdu. Müfredattaki önemli bir kısımdan muaf olacakları söylendi. Şimdi bu da yani muallak bir cümle gerçi. Ayrıca sınav süresini de artırdık dedi. Demek ki sınav süresinin artıracağı ve barajında düşeceği anlaşılıyor. Bunlar yeterli mi Sayın Aydoğan?
Aslında tüm bu açıklamaları yapmak zorunda kalmaları o kadar geç saatte bir yandan evet yanlışlığın itirafı, bir yandan da bizim uyarılarımızın haklılığını da kanıtlıyor.
Evet.
Son anda yapılan o anki kamuoyu baskısıyla yapmak zorunda bırakılan açıklamalardan daha bütünlüklü bir çalışma hazırlaması gerekiyor. Tüm bu kamu yöneticilerinin ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınav sürelerinin arttırılması, sınav soru sayılarına ilişkin tekrar düzenleme yapılması ve alanın uzmanı kişilerle birlikte bunun yapılması gerekiyor.
Evet.
Ancak yine altını çizerek söylemek istiyorum. Tabii ki öğrencilerimizin eğitim hakkı tartışılmaz bir haktır. Ancak şu an yine bilim insanları uyarılarını yapmaya devam ediyorlar. Salgın riskinin hala çok güçlü bir şekilde yayılımı anlamında riskin devam ettiğini söylüyorlar. Öncelikli olan ve asıl olan öğrencilerimizin, eğitim ve bilim emekçilerinin ve tüm yurttaşların sağlığıdır.
Önemli olan o.
Sağlık öncelikli hale getirilerek bir planlama yapılmak zorundadır.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Feray Aydoğan, Aytekin Aydoğan, Eğitim Sen Genel Başkanı. Çok çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.